Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel lezzetli bir çorba hazırlayacağım. Fransız usulü soğan çorbası yapacağız. Ön hazırlık olarak baget ekmeğini şu şekilde dilimleyip fırında kızarttım. Soğanları da piyazlık doğradım. Sarımsakları da küçük küçük doğradım. Şimdi tencereye yağımızı aldık. Ocağımın altını açıyorum ve yağ eritiyorum. Yağ erittikten sonra soğan ve sarımsakları tencereye alıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi ocağın altını kısıyoruz tamamıyla. Şimdi gelelim bana göre bu tarifin en zor kısmına. Şimdi tenceremizin kapağını kapatacağız. Yaklaşık 30 ila 35 dakika boyunca soğanlarımızı terleterek pişireceğiz. Bu arada ara ara açıp karıştıracağız. Renkleri hafiften kahverengiye dönmeye başladığında ise birazcık şeker katıp biraz da su ilave edeceğiz. Biraz da o şekilde pişireceğiz. Şimdi ben tencerenin kapağını kapatıyorum. Ara sıra karıştıracağım. Yaklaşık 30-35 dakika terleterek pişireceğim soğanı. Soğanları 30 dakika boyunca pişirdim. Gördüğünüz gibi renkleri iyice döndü. Tamamen yumuşadılar. Şimdi şekerimizi ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı suyum var. Onu da ilave ediyorum. Ocağın altını çok az açacağım. Yani ortayla kısık arasında olacak. Yaklaşık bir 10 dakika kadar bu şekilde pişireceğiz. Yine kapağını kapatıyorum. Ama bu sefer daha sık kapağını açıp karıştırmamız lazım. Renkleri döndükten sonra tamam olacak. Soğanlarımız tamamdır. Tam da böyle istediğim gibi oldu rengi. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. İçerisine unu ilave ediyorum. Baharatları ve tuzu ilave ediyorum. Unla birlikte 1-2 dakika çok fazla değil karıştırarak kavuralım. Bu arada ocağımızın altı kısıkta. İlk olarak et suyumu ilave ediyorum. Şimdi de suyumuzu ilave edelim. Kapağını tekrardan kapatıyorum. Ocağın altını orta olacak şekilde ayarlıyorum. Orta ateşte ara sıra karıştırarak 10 dakika boyunca pişireceğiz. Bu arada kızarmış ekmeklerimin bir kısmını ayırdım. Bir kısmının üzerine de kaşar peynir koydum. Bu şekilde fırına vereceğim. Peynirler eriyince çıkartacağım. Çorbamız tamamdır. Çok güzel bir kıvamı var. Muhteşem bir kokusu var bu arada. Kaşar peynirler de eridi. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Sunum aşamasına geçiyoruz. İlk olarak kasemize çorbamızdan koyalım.
Bir tane kızarmış ekmek koyacağız tam ortasına. Şöyle çatal yardımıyla bastıralım. Çorbanın içine girsin iyice. Tamamen çorbayla ıslandı. Şimdi bir tane de kaşar peynirli olandan koyacağım. Bu şekilde çorbamızı servise hazırlayabiliriz. Fransız soğan çorbamız hazır. Şöyle yakından size göstereyim. Mükemmel bir lezzeti var. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.